Şu anda musalla taşına getirdi.
على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا
Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz
Bugün buraya henüz çocuk yaşta yitirdiğimiz masum bir yavrumuzu ve annesini ebedi aleme uğurlamak üzere toplandık. Rabbim rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Bizlerin de ahir ve akıbetlerini hayır eylesin. Yavrumuzu, bu kardeşimizi biz annesinin elinden tutmuş yürürken o görüntüleriyle tanıdık. Rabbim benzer acılar bizlere yaşatmasın. Amin. Rabbim bu sabilerin, bu yavruların elini boşa çıkarmasın. Amin. Bizim onda hakkımızın olduğunu düşünmüyorum ama hakkımız varsa helal olsun. Helal olsun. Sizler de helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim kabul eylesin. Amin. Merhume Huriye Helvacı kardeşimize de Yüce Rabbim yolculuğunu mübarek eylesin. Amin. Bu hususta dünya hayatında mümine, müvahhide olarak kendisini nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Lütfen kendisine dünyada ve ahirete taalluk eden haklarını, haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Yüce Rabbim bu helalliğinizi ve hüsnü şehadetinizi kabul ve makbul eylesin. Amin. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hazırlan. Şimdi kaldıracaklar değil mi?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Devam edelim.
Biraz daha gelsinler.
Suriye'de Osman Demirel'in tabutları mezarlığa götürülmek üzere şu anda yakınlarının omuzlarında.
Arkaya aşağı indir, aşağı indir, arkaya aşağı indir. Arka taraf aşağı indir.
Az aşağı insin arkası. Az aşağı, aşağı, aşağı indir abi hadi.
Cenazeleri gördünüz mü şu anda?
Bir tanesini gördüm.
Baktınız mı? Hı. Ne hissediyorsunuz? Tabii ki belli ama.
İnşallah sizlerin parmağı varsa sizlerin sayesinde çıkacak ortaya. Yani şu an kafamı toparlayıp konuşmuyorum yani. En, en son yani o gün evden çıktığı gün biri altı geçe ben ona.
Başınız sağ olsun. Hı hı.
İkisinin de yani sesini duydum.
Son konuşmanız mıydı?
Teyze köye gelmeyeceğim falan dedi çocuk bana.
Hı hı.
Ne zaman köye geleceğim teyze, iyi misin teyze dedi.
Bak açalım.
صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد عليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون وتقدير العزيز العليم. الرحمن الرحيم.
آية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا.
لا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء.
Bayram Helvacı, Huriye İbrahim Can'ın eşi ve Osman Helvacı'nın babası şu anda.
Çekiyorum da ben.